Herkese merhabalar. Bugün sadece iki bardak tel şehriye ile harika bir tarif yapıyoruz. Haydi gelin birlikte yapalım. Ama yanınıza iki tane de yumurta almayı unutmayın, olur mu? Şimdi ben ocak başına gidiyorum ve bir tencereyle suyumu haşlayıp tel şehriyelerimi pişiriyorum. Hazır mıyız? Şimdi şehriyeleri salıyorum. Yalnız şehriye biliyorsunuz en çabuk pişen çorba malzemesidir. Lütfen fazla haşlamayın. Hamursu olmasın. Bir de eğer yağlı peyniriniz varsa yağlı peynir çok yakışacak. Harika su böreği lezzetinde tava böreği yapacağız. Oyalamayayım sizi. Haşlandıktan sonra görüşmek üzere diyorum. Şehriyem haşlandı. Şimdi ben şehriyeyi süzeceğim. Kaynar, kaynadıktan sonra beş dakika bile sürmedi haşlanması. Gerçekten çok kısa sürede haşlandı. Şöyle göstereyim size. Biraz diri olması lazım çünkü. Şimdi suyunu ben başka bir çorbada kullanırım. Asla böyle şeyleri ziyan etmem. Şöyle bekletelim birazcık. Şimdi suyunu ayırayım. İki tane yumurtam var. Large olursa çok daha iyi olur. Large boy yumurta. Şöyle çırpıyorum. Artık şehriyem biraz ılıdı. Şöyle açtım. İçine yumurtamı karıştıracağım. Zaten pişirirken iki ölçü tuz atmıştım. Böylelikle hamurumuz hazır. Oklava yok. Hamur yoğurmak yok. Sadece karıştırıyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi tavamı yağlayacağım. Sizin granit tavanız varsa onu tercih edin. Teflon tavanız varsa tercih edebilirsiniz. Benim normal bir tavam var. Orada yapacağım. Tavamın tabanını yağlayıp bu hamurun yarısını dökeceğim. Şimdi tavama biraz zeytinyağı veriyorum. Fırça yardımıyla her yerine gezdiriyorum. Şehriyeli harcımın yarısını tavama yayacağım.
Evet, şu şekilde yaydım. Ve iç malzememde yağlı peynir var benim. Biz ocağa geldik. Şimdi orta ateşte bir süre kızartacağım. Kapağını kapatacağım. Artık çevirmek istiyorum. Şöyle bakın, kenarlarını kontrol ettim. Ara sıra ocağımı açtım. Ara sıra kıstım. Evet, şöyle biraz az kızarmış. O yüzden geri bırakıyorum. Ve biraz daha ocağımı açıp kızartmaya devam ediyorum. Evet. Biz hazırız ve çok mutluyuz, çok gururluyuz. Şöyle hemen daha dumanı üstünde bir dilim keseceğim sizler için. Soğusaydı tabii çok daha rahat olurdu ama göstermek istiyorum. Böyle insan video çekince de tamamlamak istiyor. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınıza talibim.